Evine ahüzar almış, gama tebdil olmuş ülfetinin çağı. Zihni dert elinden her zaman ağlar. Gördüm bağ ağlar, bağban ağlar. Sümbüller perişan, güller kan ağlar. Şeyda bülbül terk ederek bağı. Tabii işgal edildiğinde, değil mi? Bu bir şeydir e, arkadaşlar. İşgal edilmiş, yani e, melankolik bir şey falan değildir. E, bireysel ağıttır ama toplumsal bir ağıttır.
Ağıt da yakılmış.
E, bu şeye benziyor biraz. Ben hep onu ilişkilendiririm. Halide Nusret Zorlu Tuna'nın Git Bahar şiirine benziyor biraz.
Mesela bu şiiri ben e, okuduğumda şöyle bir şey e, canlandı. Tabii bunu şeyle de birleştirdim. E, Kırım'a gittiğinizde Ukrayna'ya orada şey vardır. Bahçesaray diye bir yer vardır.
Evet.
Bahçesaray'da e, böyle Giray Han'dan kalma geniş bir alandır orası. İşte vakıflar var çevresinde. Külliye, kocaman büyük bir külliye. İçerisinde bir tane de Ağlayan Çeşme diye bir şey var. Aşıklar Çeşmesi diye bir şey var. Çeşme var. Yakından gördük. Sen de gelmiş miydin bilmiyorum.
Ben gelmedim oraya, evet.
Çeşmenin hikayesi kısaca şöyle. Giray Han'ın çok sevdiği bir eşi var. Ee, eşi vefat ediyor ve diyor ki, mimarı çağırıyor. Diyor ki bana bir e, çeşme yapacaksın ve e, benim yerime o ağlayacak. Gözü olacak ve damla damla ağlayacak sürekli. O da e, böyle bir çeşme yapıyor şeyde.
Evet.
Ama önem buradan daha ziyade Puşkin e, kitabında, şiirlerinde bu e, Aşıklar Çeşmesi'ni konu ediyor.
Evet.
Ve derler ki işte Rusların e, o e, şeye, Bahçesaray'a dokunmaması işte o klasiklerde o e, çeşmenin yer almasından dolayıdır. Eğer o çeşmeye dokunursa işte sanat düşmanı olacak. Dünya klasiklerine girmiş eserde insanlar gelip orada kültür turizminde bu çeşme nerede diye bakacaklar. Hakikaten şu an bayağı şeyi var yani, izleyeni var.
Evet.
Bu da Zihni'nin şiiriyle de bunu birleştirdiğimizde şöyle bir şey çıkar ortaya. Sanatın yaşayan hayata tarihten belki de dolaylı yönden daha büyük şehadeti söz konusu. Yani sanat tarihi dediğimiz şey, yani şimdi diyelim ki Ermeni konusunu ajite edip işte onu siyasi bazı emirleri elde etmek için kullananlar böyle bir şey yoktur dediğinde işte Zihni'nin şiiri buna masum bir şekilde şehadet ediyor. Bu onun için yazmamış çünkü. O daha bir e, delil olma açısından değer taşıyor.
Evet. Evet. Evet abi, şimdi e, neden hukuk, neden Adalet, edebiyat. Ee, doğrusu ben çok malzeme çıkacağını zannetmezdim bu alanda. Ee, hep e, bir şeyleri farklı yapmanın peşindeyimdir. Ayrıntılara, detaylara. E, bunu hayatımda da böyleyimdir. Ee, birkaç zamandır tıbbı mı konuşsak, hukuku veya işte adaleti mi konuşsak diye baktım, araştırdım. Ee, bir şey var gibi ama bazı şeyleri de görememişim. Mesela elimdeki şu kitabı e, üç gün önce tespit ettim. Üç gün önce. Elimdeki bu kitap ne? Adalet Edebiyatı Antolojisi. bin dokuz yüz elli yılında basılmış. Adalet Edebiyatı Antolojisi. Ve ben bu kitabı bilmeden bu konuyu seçmişim. Ve üç gün önce tesadüfen, hadi bakalım son bir umut, acaba bir antoloji var mı? Ee, ve e, konuşabileceğim, yararlanabileceğim bir çalışma var mı diye araştırırken e, Allah'ın yardımı e, nadir kitapta reklam oluyor ama e, bu herkese açık zaten. Ve Bursa'da da önüme çıktı. İşte Bursa'da bir sahafta karşıma çıktı. Fiyatı da epey pahalıymış. E, cebimde kırk liraydı. Tanıdık olduğu için otuz lira dedi. Yanında bir de e, başka bir kitap aldım. beş lira da otuz beş lira. Son otuz beş liramı ona verdim. E, bunları söylemek istiyorum. bin dokuz yüz elli, dördüncü ayın on dördü, bin dokuz yüz elli, T. Vasfi Erk bu kitabı derlemiş. Antoloji. Yani içinde vecizelerden tutun da yerli, yabancı e, pek çok e, hukuki, e, adaletle ilgili e, kavramlar, terimler, yazılar, e, önemli söylevler e, ihtiva ediyor. E, edebiyatı adaletle işte gündeme getiren bazı çalışmalar olmuş. iki bin on üç yılında Edebiyat ve Hukuk diye bir sempozyum düzenlemiş Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi. Ee, bir de yeni yeni e, hukuk fakültelerinde e, edebiyat ve hukuk, edebiyat ve adalet dersleri e, ihdas edilmeye başlanmış. Daha yeni bunlar ama. Yani altyapısı e, yeni oluşturuluyor. E, oysa e, baktığımızda bizim mensup olduğumuz medeniyet adalet ve tevhid medeniyeti. Yani e, adaleti e, tevhidle birlikte düşünen bir medeniyet. E, hayatın bir yansıması olan edebiyatla neden bu kadar geç zamanda karşı karşıya düş, iç içe düşülmemiş bilmiyorum. Gecikmiş bence, yani yetmiş yıl sonra, aşağı yukarı yetmiş altmış beş değil mi? Yani elliden bu yana e, antoloji veya derleme Oluyor. Şimdi Ahmet abi, sizin tabii bu konuyu konuşacak çok birikiminiz var. Özellikle Mazlumder'deki çalışmalarınız bağlamında. Ne dersiniz? Edebiyat ne kadar yansıtabilir? Mesela adalet şiirin, romanın, denemenin içinde ne kadar vardır? Neresinde olabilir? Bu konuda bir şeyler söyleyecekseniz.
Evet, tabii. Şimdi adalet dediğimiz şey e, hayatın olmazsa olmazı. Yani biz şimdi günlük dil içerisinde, günlük e, konuşmamızda ya da işimiz içerisinde hiçbir zaman oksijen ihtiyacından bahsetmeyiz. Ama havanın içerisinde her saniye bir iş yapabilmek için, konuşabilmek için ya da hayat belirtisi göstermek için e, oksijen almalıyız.
Evet.
Yani şöyle ede- adalet diye ayırmadan e, her konunun içerisinde, her yazının içerisinde adalet mündemiştir demek mümkün.
Evet. Evet.
Orada gizlenmiştir diyebiliriz. Daha doğrusu öyle olmalı. Çünkü adalet bir defa ahenkli bir dağılımdır. Tabii onun çeşitleri var. Yani mahkemelerin e, dağıttığı adalet tevzi edilen adalettir.
Adalet.
Bir de üstad daha iyi bilir, e, e, aslında hayat içerisindeki adalet bir yerindelik e, ifade eder. Yani şu masanın üzerine bir sandalye koymuş olsak bu adalete mugayir bir şeydir.
Evet.
Yani o, o kadar ince demişler ki geçmişteki üstadlar onu tarif ederken duvarda olması gereken taşın yerde olmasına, yol üzerinde olmasına gayri adil bir durum olarak telakki edilmiş.
Evet.
Ve adaletin karşısı da, adaletin olmayışı da zulüm olarak kendini açığa verir. Ve e, sanatçıların ya da edebiyatçıların da herkesin bila kaydu şart, herkesin bu uğurda adaleti ikame etme, onun peşinde koşma e, zorunluluğu var. Bu hayat bunu zaten daraltır, getirir. Bir de sanatçının duyarlılığı ekstra olarak bu işin e, ifadesini yapmak zorundadır. İşte biraz önce bahsettiğimiz gibi mesela Mehmet Akif'in e, Safahatı bunun şaheserlerinden bir tanesidir. Mesela Osmanlı'nın öncesiyle, ihtişamlı dönemiyle son dönemini kıyas etmesi, sonra e, Çanakkale Savaşı'yla başlayan kurtuluş mücadelesini öne koyması, sonraki dönem, üç dönemi yaşayan bir insan. Sonra Nizar Kabbani vardır, Beyrutlu şair.
Evet.
Mesela Nedir ki şiir diye bir şiiri var onun. Nedir ki zalimlerin saltanatını yıkmayacaksa nedir ki şiir? Niye yazılır şiir? Niye durur şair gibi.
Evet.
Ee, Bu konuda pek çok örnek saymak mümkündür. Mesela Necip Fazıl'ın bu konuda özellikle e, savunmaları, mahkemede yapmış olduğu savunmalar e, çok çok önemli, e, tarihin e, levha-i önündedirler. Mesela özellikle edebiyatçıların Avrupa'da da Batı'da da e, mahkeme karşısında, yani keyfi suçlamalar karşısında özellikle geliştirmiş oldukları savunmalar e, hukuk tarihinde de e, yer alır. Mesela Dreyfus davası vardır.
Evet.
Mesela Azat savunuyor vardır.
Evet.
Bunlar ve bunun gibi pek çok e, örnekler var.